Arkadaşlar merhabalar. Neden akşam saatinde yemek yememeliyiz? Onun mekanizmasından bahsedeceğim bugün sizlere. Biliyoruz ki melatonin denen hormon saat yirmi üçte salgılanıyor ve ardından uyumaya başlıyoruz. Growth hormonu salgılanıyor ve vücut yıkımdan yapıma, yani kendini tamir etmeye başlıyor. Peki siz akşam saatinde yemek yediğinizde ne oluyor? İnsülin salınıyor ve insülin lipoprotein lipaz dediğimiz enzimi uyarıyor ve bu enzim gündüz saatlerinde de evet uyarılıyor, yağ depoluyor ama siz bu enzimi akşam saatinde uyardığınızda maalesef bu enzim uzak bölgelerde yağ depolamak yerine, işte kalça basen yerine en yakın bölge olan karın bölgesini seçiyor ve bel çevremizde kalınlaşma, yağlanma sorunuyla karşı karşıya geliyoruz. Peki bu sorunlarla karşılaşmamak için ne yapalım? Akşam en geç, kış mevsimi için söylüyorum, altıdan sonra yemek yemeyelim. Yaz için de en geç saat yedide akşam yemeğimizi yiyelim ve bitirelim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.